Herkese selamlar. Bu videoda faz 2 Vestel akıllı tahtamızı imaj dosyasından boot edeceğiz. Öncelikle indirmiş olduğumuz imaj dosyasını USB flash belleğimize Rufus, Ventoy ve benzeri bir yazılımla yazdırıyoruz. Sonrasında flash belleğimizi akıllı tahtamızın çalışır durumda olan herhangi bir USB girişine takıyoruz. Format işleminin daha hızlı olması açısından USB 3.0 girişi mevcutsa USB 3.0 girişini tercih etmenizi öneriyorum. Flash belleğimizi taktıktan sonra BIOS'ta birkaç değişiklik yapmamız gerekiyor. Bunları göstermek adına şu an tahtamızı resetledim. Şimdi bip sesi geldikten sonra delete tuşuna basıp basıp çekmeye başlıyoruz. BIOS ekranını gördüğümüzde artık delete tuşunu bırakabiliriz. Buradan boot sekmesine gidiyoruz ve birinci sıraya UEFI şeklinde görünen flash belleğimizi getirip değişiklikleri kaydet ve çık seçeneğiyle çıkışımızı sağlıyoruz. Bu bağlamda akıllı tahtamız kendisine restart atacak. Bu işlem biraz zaman alabilir. Bip sesini duyduktan sonra akıllı tahtamız başarıyla kendisini başlattı demektir. Akıllı tahtamız gördüğünüz gibi başarıyla kendisini yeniden başlattı ve açıldı. Şu an gördüğünüz gibi flash belleğimizden başarıyla o indirdiğimiz imaj dosyasıyla akıllı tahtamızı boot ettik. Şimdi format işlemine devam edebiliriz.